Öncelikle Papa Françesko homofobik olmayan ilk papa olarak hatırlanacak. Hatta ben ona solcu papa bile diyorum. Çünkü yaptıkları Vatikan standartlarında devrim sayılacak nitelikteydi. Peki kimdi Papa Françesko? Ne yaptı, ne yapmadı, neden bu kadar sevildi, neden bu kadar sevilmedi, neden bu kadar tartışıldı? Papa Francesco'ya iki bin on üçte düzenlediği bir basın toplantısında L G B T İ konusu sorulmuştu ve şöyle demişti. Bir kişi gay ise, Tanrı'yı arıyorsa ve niyeti de temizse ben kimim ki onu yargılayayım? Evet, aynen böyle demişti. İki yıl önce de tüm Katolik papazlara dedi ki eşcinsel bir insan kiliseye gelirse onu kucaklayın ve kutsayın. Ve kutsamanın istisnasız herkes için olduğunu vurguladı Norah O'Donnell'a verdiği sağlığındaki son kapsamlı röportajında. Papa Francesco'nun doğum adı Jorge Mario Bergoglio. Arjantin Buenos Aires doğumlu, sıkı bir San Lorenzo taraftarı, gerçek bir futbol tutkunu. Hatta benim hayranı olduğum Brezilyalı yönetmen Fernando Meirelles'in Two Popes filminde şöyle bir replik geçer Papa Francesco'nun ağzından. Ben Arjantinliyim. Bizim oralarda tango ve futbol mecburidir. Papa Françesko henüz rahip Bergoglio iken çetrefil bir hayat yaşadı. Evlenmek üzereyken son anda vazgeçip papaz okuluna girdi ve nişanlısını ortada bıraktı. Bir cizvit olarak hızla yükseldi. Tüm cizvitler gibi espritüel ve liberal bir yapıya sahipti. Bizdeki Bektaşi fıkraları gibi Katoliklerde de cizvit fıkraları vardır. Arjantin'de bin dokuz yüz yetmiş altıda gerçekleşen askeri darbenin ardından Juan Perón hükümeti devrilince liberal ve hatta devrimci yapıdaki Arjantin cizvitlerini koruyacağım niyetiyle darbe yönetimiyle ilişki kurdu. Hiçbir zaman darbeyi desteklemedi ancak kilisesini korumak için seçtiği yöntem, yani darbecilerle mesafeli bir işbirliği içinde bulunma tavrı kendi papazları tarafından çok sert biçimde eleştirildi. Bergoglio tüm ılımlı tavrına rağmen ne darbecileri memnun edebildi ne de kendi devrimci papazlarını ve ruhbanlarından bazılarının işkence görüp öldürülmesine engel olamadı. Bunun pişmanlığını ömür boyu çekti. Arjantin'de darbe yönetimi devrilip demokratik hükümet gelince ceza Bergoglio'ya kesildi. Cizvitlerin yeni yönetimi onu Uruguay'a dağ köylerinde papazlık yapmak üzere sürgün etti.
Zor günler yaşadı. Nihayet iki yılın sonunda Buenos Aires'e döndükten bir süre sonra bir uluslararası konferansta Roma'dan gelen bir kardinalin dikkatini çekti. Artık piskopos olan Bergoglio gelir adaletsizliğinden, eşitsizlikten, kadın haklarından söz ediyordu kürsüde, reformdan bahsediyordu. Roma'da bu kardinalin dikkatini çekmesiyle başlayan yeni sürecin sonunda kardinal seviyesine yükseldi ve Arjantin Katolik Kilisesi'nin başı oldu. Papa on altıncı Benedikt'in iki bin on üçte istifa etmesinin ardından da Papa seçildi ve Francesco ismini aldı. Kardinal Bergoglio'nun birdenbire Papa Francesco haline dönüvermesi pek çok açıdan bir kırılma noktasıydı. Güney Amerika'dan seçilen ilk papaydı bir kere. Papa seçilen Cizvit mezhebinden ilk kişiydi. Ömrünü fakirlere adayan Aziz Francesco'nun ismini alan ilk papaydı. Sistine Şapeli'ndeki seçimin ardından halkın karşısına çıkarken cafcaflı elbiseler giymeyi reddetti. Ayrıca ölümle değil de istifayla boşalmış olan bir papalık tahtına seçildiği için hali hazırda yaşamakta olan bir diğer papa daha vardı ve bu durum zaman zaman Papa Francesco'nun emekli Papa Benedikt'in gölgesinde kaldığı yorumlarının yapılmasına da yol açtı. Kendisinden önceki iki papa gibi Francesco da kilisenin yönetiminde olduğu dönemde ortaya çıkan cinsel taciz skandalları ve bunlara nasıl karşılık verdiğiyle bir sınav geçirdi. Kilise içindeki cinsel tacizler ve pedofili skandalları sebebiyle defalarca af dilese de zaman zaman bu konuda icraattan çok söz üretmekle suçlandı. Örneğin Şili'de cinsel taciz vakalarını örtbas etmekle suçlanan Piskopos Barros'u önce hakkında delil olmadığını söyleyerek savundu, ardındansa hata yaptığını kabul etti ve Barros'u görevden aldı. Ve başlangıçtaki konu homofobik olmayan papa meselesi. Papa Francesco inananların özel hayatları ve cinsel yaşamları üzerinden kontrol altına alınmasına takıntılı bir kilise yapısı istemiyordu. Göreve gelmesinden birkaç ay sonra Eylül iki bin on üçte Cizvit tarikatının dergisi Civiltà Cattolica'ya yaptığı açıklamada kürtaj, eşcinsellik, doğum kontrolü gibi konulardaki öğretilerin takıntılı biçimde empoze edilmesine karşı çıktı. En büyük günahlar diyordu Papa, bedenin günahları değildir. En büyük günahlar ruhun günahlarıdır. Gurur ve nefret gibi diyordu. Temmuz iki bin on üçte Brezilya seyahatinden dönüşte uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlarken sarf ettiği sözler, başlangıçta söylediğimiz şu sözler tarihe geçti. Bir kişi eşcinselse ve Tanrı'yı arıyorsa, niyeti de temizse ben kimim ki onu yargılayayım?
Papa Françesko onlarca kadını kilise yönetimlerinde kritik görevlere atadı, tarihte ilk kez. Evrenin oluşumunu açıklayan büyük patlama teorisini ve evrim kuramını kabul etti. Evrimin ve büyük patlamanın Tanrı'nın varlığının kanıtları olduğunu söyleyerek Afrikalı ve Suriyeli mültecileri Vatikan'da ağırladı. İsrail'in Gazze operasyonu sırasında uyguladığı insanlık dışı yöntemleri en başından beri sert biçimde eleştirdi. Köprüler inşa edin, duvarlar değil. Bu onun mottosuydu ve mezar taşında da bu yazmalı.